Herkese selam. Bugün sizlerle beraber kod vereceğim ama sanırım tam <laughs> büyüyemedi. Evet, çok güzel bir kodlar buldum. Bu arada bunları da kodlar aldım. Sadece şu üstte altı kodlar yapmadım. Şapkam, saçım, yüzüm ve çantam kodlan ve aşırı tatlı bir şeyler. Şimdi bir kaydettim mi acaba? Ben kaydetmemişim. Hemen ne olarak tam kaydet? Tatlişko Duru. Ay, soru çıkıyordu az kalsın. Duru. Tatlişko Duru olarak yaptım. Şimdi sıradaki yapacağımız ay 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 bu ne? Güncel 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 güncel. Ha tamam. Güncel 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 güncellendi sonunda. Yüzümüzde çıkaralım. Şimdi ilk kodumuz, iki tane saç buldum bu arada. Ben de buradan gideyim. Şuraya. Bir tane ev kuralım. Ben hep böyle yapıyorum çünkü server almak istemiyorum. 100 Robux yani bence gereksiz. Harcama. Robux da kullanmıyorum zaten. Neyse. Başlayalım. Evi kilitlemeyi unutmayalım. Başlayalım şimdi. İlk olarak birinci saçımızın kodu geliyor. Kodumuzu eğer göremezsiniz diye söylüyorum. Çünkü bir tanesinde öyle bir hata olmuştu. Videoyu silip başka bir şekilde tekrar yüklemek zorunda kalmıştım. Şu anda söyleyerek yapacağım. 60, 65, 99, 30. Siz de bir yere not edin. Yaparsınız. Bir dakika. 60, 65, 99, 30, 46. Böyle bir tane tatlı bir saçımız var. Bu da güzel ama bir tane daha saç göstereceğim şimdi. Durun, ilk önce hatta kulaklığı yapalım. Sonrasında ona göre saça karar veririz. Tamam. Şimdi kulaklığımızın kodu <clears throat> 1154 58 38 Ardından da 464 geliyor. 4, 6, 4 yani. Bu şekilde de bir kulaklığımız var. Şimdi bu saçımız da çok tatlı biliyorum. Bir tane daha saçımız var. Ben bunu çok beğendim ama böyle daha tatlı duruyor bence. Bu arada yüz belirlemedim ama ben yüzü şu şekilde buluyorum. Genelde. Buraya giriyorum. Ay. Buraya face yazıyorum. Face'ten bunu alıyorum. Yani siz dilediğinizi alabilirsiniz ama ben bunu alacağım. Hayatı zindan edenler. Git arkadaşım git. Neyse. Devam edelim şimdi. Şimdi sıra kolluklar olur ya böyle. İlk bir üstümüzü giyelim. Ondan sonrasında üst altı yapalım. Sonra kolluk yaparız. Ay. Şimdi hemen üstümüzün kodu 49 62 00 94 60 60. Böyle güzel bir tane üst vardı. Ama şimdi bizim altımızın da böyle bir üstü olduğu için bu şekilde var. Böyle. Şimdi altımızı söylüyorum. 14 79 98 43 82. Evet. Bu şekilde de bir altımız var. Şimdi kolluklarımızı deneyelim. Olmazsa başka bir şey de bakarız. 10 71 37, ardından 61, 61'den sonra 23 6.
Kolluklar eklenmiyor. Zaten bu oyuna göre olmuyorlar genelde. Bu şekilde tatlı bir karakterimiz oldu. Ben seviyorum genelde böyle tatlış karakterleri. Buna da şey var ya Brawl Stars'ta Tatsuki. İsmi olsun. Tatsuki. Tatsuki mi? <laughs> Yok, Tatsuki Duru. Tamam. Kaydedelim. Bunu bu. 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 Aslında benzeyen karakterler yapıyorum farkındaysanız. Çünkü benim tarzım bu. Yani sevdiğim karakter tarzı böyle. Bence güzel duruyor. Gayet hoş ve abartı olmayan. Ayakkabım var mı kız benim? Var. Ten rengi ayakkabılar. Bu arada şöyle göstereyim. İsmim Hermione 27 Grange. Hermione Granger. Böyle yazdım. Neyse arkadaşlar. Öptüm öptüm. Bay bay. Sizleri çok seviyorum. Bir dakika. Abone olduysan, like attıysan videodan çıkabilirsin canım arkadaşım. Görüşürüz. Öptüm öptüm. Bay bay.